Hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne aldım? Gösteriyorum. Bugün ne aldım? Dindisi, dindisi. Boru aldım. Bakın böyle. Böyle koyuluyormuş arkadaşlar. Yani öyle böyle olmuyormuş. Öyle yalanmış. Onları daha çok pahalımış. Böyle gördüğünüz gibi boru aldım. Hatta bunlar birleşiyor. Gerçekmiş arkadaşlar. Bakın birleşiyor. Hemen böyledir. Öyle yaptım. Uy, uy. Neyse. Burada arkadaşlar bunları alıyorsunuz ama kaçta geliyor? Yani Türkiye'de satılıyor. Bunlar beşli geliyor. Ha burada dört tane olduğu için. En azından burada dört tane var, beşli geliyor işte. Bütün renklerden geliyor bakın. Böyle en sevdiğiniz böyle renklerden geliyor. Bir tanesi arkadaşım da diğer ayı olduğu için. Hemen almıştı zaten. Ha. Ben maviyi kullanıyorum. Diğerlerde kardeşimin de var. Hatta çok var. Şöyle koyayım ben. Bu kadar da arkadaşım bir de kırmızı. Kırmızıya benziyor. Bakın şuradan böyle tutuluyor. Tutuluyor. Aa! Neyse sanıyor. Açılıyor. doksan boyutta açılıyor sanırım. Böyle koyuluyor. Biraz elinizi, e, elinizi acıtabilir. Çünkü hızlı koyduğunuz için. Bak. Bu şöyle çekiliyor. Bütün yerlere giriyor hatta. Şöyle bir yapayım. Şöyle koyayım. Hepsini birleştirip de şey yapabilirsiniz. Ee, bu da arkadaşlar P S beş alacağım. Ve bir de FIFA C D'si alacağım. Bir de G T A altı çıkıyor, onun C D'sini alacağım. Arkadaşlar. Şu an dört var arkada gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. dört var ama beşi almak, beşi çok istiyorum. beşte arka planda jeton gözümler. Artık gelmiyorsa dört. Artık beşi mesele. Ama iyidir ha beş. Nereden beş daha iyi.
Aa, bu arada arkadaşlar beş aldınız ya. Tam kurdunuz ama Miles Morales P C'de C D lazım için yükleniyor. Bedava P S beşte ama C D ile oluyor. Artık dörtte oluyor mu? Çünkü bir sürü dört C D'm var. dörtte bir deneyeceğim. Bozulursa. Ama benim bir arkadaşım de denemişti. Aa, ona sormadım. Sordum, o yaptı ama bozuldu. Bozuldu. Bence dört taktığı için bozuldu. Yok takarım abi ya. Eskiden üçüm vardı arkadaşlar. üç daha iyiymiş. Bakın kameradan bile çıkıyor. Ama uzaktan oluyor bak. Kameradan çıkıyor bazen. Yemin ediyorum yatacağım ama. Bu hayatta içinde var. Her zaman bu aşkınız olabilir. Burada acıtıyor arkadaşlar bakın. Acıtıyor ama sert vurmanız lazım. Burada bunlarla elinize çıkardığınız zaman çok acıyor. O yüzden yani çocukların gibi çıkarırsa ağzını açabilirsiniz. Bu her şey oluyor ama kırmayın. Bazen arkadaşlar YouTube'da iyi yorumlara geliyor. Lütfen abone olun. Bakın abone edebiliyorsunuz. altmış altı abone mi geldi? Yani bu oldu. Yani yedi başı yedi yaşına başladım. Gördüğünüz arkadaşlar burada şunun içinden bir şeyler çıkıyordu ama yani bunu kıramadım gibi yarıda kaldı. Yok bu kırılmaz yani, bunu iki saatimizi harcayamayız. Bakın ama ama bir şey var, bir dakika. Evet. Bir dakika. Bir şey var, bir şey var içinde. Topsa. Estağfurullah. Top çıkıyor üstünden. Bu küçük havanı ne çıkarıyorum? Pisi beş. <laughs> Bu arada arkadaşlar A V M'ye gittim ama P C beş gördüm. iki saattir tutturuyor. P C beş, P C beş. Sonunda dedi ki alacak dedi. O ne zaman? Ben size belirtiyorum yani. Gelince ben kuracağım, ondan sonra bakar, bakarım ben bir. Bir bakarım ikinir. Ama araba diyor oluyor, bir bakacağım ya ben. Bu da bu kadardı. Sonra çekeyim kapatayım.